Bir insanın her iki böbreğinde de tümör varsa yapılması gereken ilk şey şu: ameliyatları eş zamanlı yapmamak. Yani her iki ameliyatı farklı zamanlarda yapmak. Genellikle iki dört haftalık bir arada mesafe koymak lazım. Bir böbrekteki kitleyi çıkartırken genellikle bu kitleyi temiz çıkartmak çok önemli ve bu yüzden bunu kansız bir şekilde, kansız bir ortamda kitlenin her noktasını görerek çıkartmamız lazım. Bunun için de ameliyat sırasında böbreğe kan getiren damara geçici bir mandal, klemp koyarız. Bu klempi koyduktan sonra ve klempi açtıktan sonra böbreklerde geçici bir akut tubüler nekroz dediğimiz böbreğin geçici bir çalışmama durumu söz konusu olabilir. Ameliyattan iki dört hafta sonrasında da normal fonksiyonlarına geri kazanırlar. İlk böbrek eğer akut tubüler nekroza girerse onun çalışması tekrardan bu süre zarfında normale gelsin ve biz diğer ameliyatı güvenle yapabilelim. Eğer bu şekilde bir strateji izlerseniz herhangi bir diyaliz ihtiyacı olmadan böbrekler tedavi edilebilir. Ameliyat sırasında oluşabilecek ciddi kanamalar veya kullanılan ağrı kesicilere bağlı toksik yan etkiler nedeniyle nadiren de böyle bir diyaliz ihtiyacı doğabilir. Şu ana kadar yaklaşık bin vakada benim başıma hiç gelmedi. Umarım bundan sonra da öyle bir şey başıma gelmez.